Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, şimdi Survivor Parkı'na geldik. Yeni açılmış. Babam öyle diyor.
Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Survivor parkuruna geldik. Şimdi Elif Ada ve Öykü kıyasıya bir mücadele yapacak burada. Öykü hazır mısın? Elif Ada hazır mısın? Elif Ada'ya da gelelim arkadaşlar burada. Elif Ada daha başlamadan yarışa başladı. Öykü çıkabilirsin. Evet, Survivor parkurunda üzerinden atlayacağız düşmeden. Evet, tahta merdivende yürüdük. Tünelden geçiyoruz. Öykünün hızına yetişemiyorum kamerada. O kedi merdiveni. Evet, devam et, yapabilirsin. Evet, o sırada Öykü Elif Ada tünelden geliyor. Evet Elif Ada harikasın. Bu arada Öykü'ye yetişelim. Evet, Öykü tırmanma duvarında şu anda. Tırmanma duvarında çok güzel atladı. Harika gidiyorsun Öykü, önde gidiyorsun. Elif Ada tırmanma duvarında. Elif Ada'yı çekiyorum şu anda. Elif Ada. <laughs> Elif Ada tırmanma duvarında kaldı. Evet, Öykü geldi. Evet, engelin altından, üstünden. Altından, üstünden ve Survivor parkurunu tamamladık arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi Survivor parkurumuz çok güzel olmuş. Evet, Elif Ada da bitirecek şimdi parkuru. Evet, devam et Elif Ada.
Ben baştan başlayacağım.
Evet, ödül oyununda Elif Ada geliyor.
Yapamadım.
Yapabilirsin.
Başlayacağım. Şey olmaz.
Evet, üstünden atlayacağız.
Neyse ben buraya
Onun altından değil, üstünden.
Fare geçiyor. Fare.
Evet, Elif Ada oyunu biraz yanlış anladı arkadaşlar.
Evet.
Altından, üstünden. Evet, Elif Ada içinden geçince bitecek. Evet arkadaşlar, Survivor parkuru. Şimdi bir de kayan yere gidelim mi Öykü?
Hayır.
O oradaki böyle tutunup kayıyoruz ya. Hadi oraya da gidelim.
Nereye?
Hadi koşun bakalım kızlar.